One More Painless Night GLO. TTS teknolojisi, antikotlar, mineraller ve elementlerin karışımını birleştirerek ağrı ve rahatsızlık alanında kullanılmak için kaslarda ve dokularda enerji oluşturur. Altın kırmızı kora ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığını ve şifaya kavuşmasını sağlar. Selamünaleyküm. Adım Cafer Uyanık. Evli, iki çocuk babası bir vatandaşım. Kamudan emekli olmuş bir vatandaşım. Şeker hastasıyım 13 senedir. Ve bu şeker hastası süresince haplar ve insülin kullanıyordum. Günde 3 kez olmak üzere insülin ve iki tane hap, aç karnına tok karnına hap kullanıyordum. Belli bir süreden sonra bir rahatsızlık başladı vücutumda. Bu rahatsızlık önce kulağıma, sağ kulağımı sağır etti. Sonra gözlerime vurdu. Sa sol gözümü tamamen kapattı. Sağ gözümü de yüzde elliye düşürdü görmesini. Ondan sonra gittim. Bu arada bütün tahlillerimi yaptığım sırada baktık ki iç hastalıklar uzmanı doktorum dedi ki sizin dedi karaciğer egzimleriniz komple bozulmuş. Kesinlikle hap kullanma şansınız hiç yok hapları kullanmayacaksın. Derhal kesiyorsun. Aksi takdirde ciğeri kaybediyorsun dedi. Ve hapları kestik. Hapları kestikten sonra insülün dozajını yükseltti. Derecelerini ve dörde çıkarttı. Günde dört kez kullanmak şartıyla. Üç gündüz bir de gece dört kez. Fakat benim şekerim 400 27, 426, 650'ye kadar çıktı ve insülin kullandığım halde şekerim benim 426'tan aşağı hiç düşmedi. İnanıyor musunuz? 18 litre dabacana suyunu sabahtan saat 5'e kadar içiyorum tek başıma ve yine suya doyamıyorum. Gözlerimin içi kan çanağı gibi şişti. Benim kızım e, matematik öğretmeni Burcu Çoban. Benim kızım kendisi geldi. Dedi ki baba ne oluyor böyle dedim kızım ben gidiyorum. Benim tutar yerim kalmadı. Ve benim kızım hemen derhal yanımdan gitti bir araştırma yapıyor. Ve bu internetten araştırıyor bu bant, vampur bantını buluyor. Ve bulduktan sonra çeşitli ablaların vesilesiyle bantı aldı geldi bana bantı baba dedi böyle böyle bir şey var. Sana bunu takalım kullanalım bakalım ne olacak. O arada o günde ben doktora gittim. Doktor baktı ki benim e, şekerim 127. Açlık şekerim 127. Tokluk şekerim 680, 684 geliyor. Dedi ki şey, e, insülünü değiştirelim. Değişik bir insülün vereyim sana dedi. Bir de bunu deneyelim dedi. Doktorum onu denedi. Onu, onu aldım. Eve geldim. Kızım da bantı getirmişti. Taktık bantı. Bantı taktıktan sonra 2 saat sonra şekeri ölçtük. Tokluk şekerini ölçtük. 226'ya düşmüş benim tokluk şekerim. Sabahleyin açlık şekerini ölçtüm 187. Yani 427'den aşağı düşmeyen şekerim benim. 187'ye düşmüş ve ben dedim ki ya kızım bu öyle bu dedim bana saçma geldi. Yani bu dedim doktor dedim insülini yükselttiği için dedim on, hem değiştirdi hem de yükseltti dedim. Ondan oldu herhalde dedim. O zaman sökelim baba dedi söktü aldı bantları ve evine gitti. Benim benden bayağı uzakta oturuyor. Gitti. Ben akşam üzere bir daha ölçtüm şekerimi. 684 tokluk şekerim. Sabah ölçtüm 427. Dedim ki hanıma, hanım derhal şu kızına telefon et. Bant alsın gelsin yoksa ben gidiyorum. Ve Kızım bant aldı getirdi, getirdi, yapıştırdı. bantı taktı bana. Ondan sonra açlık şek dokluk şekerini akşam üzeri ölçtüm 224. Sabah açlık şekerini ölçtüğümde ben 13 senede görmediğim bir şey 105 geldi. İnanıyor musunuz? Yani bu mucize değil de nedir yani? Ben buna hala hayret ediyorum. Ve şu an ha ondan sonra şu anki şekerim benim sürekli kullanıyorum. 127-135 arası aynen gidiyor. Komp hiçbir hap kullanmıyorum. İnsülinin dozazını da düşürdüm aşağı. Çok düşürdüm aşağı ve şu anki şekerim benim 124-126. Ondan sonra kulaklarım aşırı derecede uğultu ve gözüm gözüm bu sol göz zaten komple kapalı benim. Dedi ki kızım baba dedi ya senin kulaklarına, göze de takalım bu bantlardan. Nasıl olsa dedi, Doktorlar bir şey yapamayız diyorlar dedi. Sana de takalım dedi. Tamam kızım tak dedim. Kulaklarımı ikisine de taktı. Gözümü şu yanlarına da taktı. Altına da taktı. Benim şu gözüm şimdi şu an açık. Kapalı iki senede kapalı olan göz şu an açık. Ve doktor böyle elini salladı. Bakın eli de karartı olarak görebiliyordum. Şu an yumduğum sağ gözü kapattığımda karşımda insanı rahat görebiliyorum şu gözde. Yani sıfır bitmiş gözü bu hale getirdi ve kulaklarda uğultu kesildi. Rahat böyle devamlı uğultu bir şamata gürültü varmış gibi uğultu şeklinde bazen güt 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 kalp atması şeklinde oluyordu. Şu an öyle bir rahatsızlığım yok. Evden çıkıyorum bakkala gitmeye takatım gücüm yok. Bitmiş vaziyetteyim. Yani bu bantları taktıktan sonra şimdi 5 kilometre yürüyorum hala ben yürümedim mi diyorum. Yani dostlarım size insancıl olaraktan bu kadar sağlığı bitmiş bir insan olaraktan size diyorum ki gelin kardeşim bu bat mucizevi bir şey. Allah aşkına sağlığınızı düşünüyorsanız gelin bunu kullan diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum ya.